Şehirler aslında o şehirde yaşayan insanların aidiyet duygusunu hissettiği yerlerdir. Dolayısıyla belediyeler hizmetlerini gerçekleştirirken insanların o beldeye ait olmasını, bu aidiyet duygusuyla hareket ettiğini, çarşılarımızın vazgeçilmesinin esnafımız olduğunu, yine çocuklarımızın sokakları ve parkları şenlendiren unsurlar olduğunu, gençlerimizin o şehre dinamik getirdiğini, kadınlarımızın ailesiyle beraber bir mücadele verdiklerini unutmamalılar. Ve Şanlıurfalı hemşehrilerim de aidiyet duygusu içerisinde her zaman ilçelerine, beldelerine sahip çıkmaları gerekiyor. Ve belediyeler yapacağı hizmetlerde onları dikkate almalı. Onlar da her hususta